Hayatım ne kadar da güzel. Ah, çok zenginim. Ah, Muzuli, bana bir Shopkins içeceği getir. Hemen. Peki efendim. Ah, neyse ben mutfağa gidiyorum. Hmm, tadına bakmakta fayda var. Hmm. Hmm. Ah, iğrenç. Ah, Muzuli, bu rezaleti sen temizleyeceksin. Ah, ve, ve Shopkins içeceğini de berbat. Bana tekrar yap. Hmm. Ben de temizleyeyim. Ve hava durumunda. Ah, ah, ne kadar da güzel bir hayat. Ah, çok rahat. Neyse, fakir olsam da bununla idare edebilirim. Shopkins içeceğimi giderim. Neyse, ben çantamı alıp biraz dışarıya çıkayım. Çanta fazla büyük oldu. Ormanda çanta olmaz. Hadi bakalım şirin sosis. Birazcık dışarıya çıkmanın faydası evet. Hmm. Ah, hayır, yoksa bu mu? Hangisi bana daha çok uyar? Neyse. Ah! Ah, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Ah, sen önüne baksana. Ah, şey, şey, üzgünüm. Ben, sen ne? Şey, özür diledim ya. Ben şirin sosis. Ya siz?
Ben de Bayan Vişne Dondu. Siz, siz osunuz. Evet, ne sandı? O ünlü kişiyim. Evet. Hmm. Bir ara bana uğra. Neden ki? Bir tane iş kaldı. Yardımcım olacaksın. Tabii bu işe uygun göründüğün için söyledim. Ah, tabii ki de uygunum. Ah, kaç gündür iş arıyordum. Rahatladım. Çok teşekkür ederim. Ah, tamam. Şey, şoförüm seni götür. Ah, teşekkürler. Neyse, ben gidiyorum. Evet, bu harika. Evet. Bu iş. Ya ben de birazcık hızlı olsun. Şoförü iyi görünmeliyim. İyice şımardım ama. Ah, geliyor. Bir dakika. <laughs> Evet. Dem demek Viş, Bayan Vişne Dondu'nun yeni yardımcısı sensin. Ah, evet benim. Evet, o hemen oraya gitmek istiyorum. Geldik mi? Ah evet. Şimdi gidebiliriz. Benim işim de bu zaten. Evi korumak. Teşekkürler. Evet. Ding dong, ding dong. Ding dong. Ah, tamam patlama. Ah, Muzili kapıyı aç. Ah, peki efendim. Ah, merhaba. Ah, siz Şirin, siz bayan Şirin sosis siz olmalısınız. Gelin, Vişne Dondu'nun, Bayan Vişne Dondu'nun yeni yardımcısı. Ah, bir daha bana Vişne Dondu demeyeceksin. Bayan Vişne Dondu diyeceksin. Peki efendim. Ben mutfağa gideyim. Ah, Evet, ben geldim. Evet. Yani yeni yardımcım. Yani yardımcı denilebilir diyeyim. Evet. Şey, neyse. Ee, ne yapıyorum? Evet, ilk benim odamı temizlemekle başla. Ne? Ama siz hizmetçi dememiştiniz. Ama siz yardımcı demiştiniz. Böyle bir şey olamaz. Aa, burası Bayan Vişne Donda'nın yani benim evim. Şimdi hadi iş başına, hadi. Hiç böyle bir hayal kırıklığını yaşamamıştım. Ah, odası ne kadar da güzel. Ah, inanmıyorum. Ah, her şey var. Oo, çok güzel. Wow, evet. Ah, harika, harika. Ah, evet, evet. Ah, muhteşem. Aa, bu çanta çok güzelmiş. Evet. Şuna da bakıyorum. Aa, bu çanta güzel mi ya? Evet, harika. Şu kaykayla modelmiş. Ha, muhteşem. Sen burada ne yapıyorsun? Şey, temizle dediğinizi sanmışsın, sanmıştım. Şey, aa, ben yanlış bir şey mi yaptım? Benim eşyalarımı ne cüretle karıştırırsın sen? Ben sadece odayı temizle dedim. Tamam, şimdi çık. Salona. Evet. Burada oturayım bari. Çok kaba biriymiş. Eskiden onun hayranıydım. Ama şimdi bir anda hayallerim suya düştü. Onun gibi olmaya çalışıyordum. Shopkins içeceği. Çok güzel. Aa, inanmıyorum. Bu kadar güzel bir evde çok yaşıyor ki. Aa, neyse. Muzo'yu gel. Ah, şu şirin sosis beceriksiz de bir iş beceremeyecek. Ah, bari Muzili temizlesin. Ah, peki efendim. Hatta ah, gel odamı temizle. Eşyalarımı kurcalama. Görüşürüz.
Sen de çık. Artık evine git. Yarın tekrar görüşeceğiz. Bugünlük bu kadardı. Beceriksiz. Ay, yine mi hediye gelmiş her zamanki gibi. Aa, evet, harika. Ne oldu? Hiç anlamıyorum. Çok garip. Hayallerim suya düşmüş olamaz. Biraz düşünmem gerek demek. Evet. Evet, şimdi... Evet, şimdi yeni sipariş. Hmm, bakayım şu hediyenin içine şöyle. Hmm. Evet. Aa, çok meraklandım bakayım. Hmm, çok güzel. Bir kağıt. Burada yazıyor ki yeni küçük buzdolabı sahibi mi? Aa, buzdolabı, bana buzdolabı satın almış. Ah, büyük anne. Ah, evet. Harika. Birazdan da gelir herhalde. Hmm. Evet. Ölsün içine. Ah, bu da bir kağıt. Bana market satın almışlar yok bir. Ah, evet. Bu kağıtları koymalıyım. Evet. Ve hava durumu sonra. Ah, hava durumu. Çok soğuk olacakmış. Ah, neyse. Hava durumları yalan zaten. Herhalde birazdan gelir. Temizlik sıvısı. Paketlerim ne zaman gelecek? Aa, aa, paketlerimiz mi vardı hanımefendi? Evet. Hemen gelsin. Yoksa sonu kötü olur. Peki efendim. Ah. Ben de korkutucu.
Evet, Shopkins kargosu bu olmalıydı. Evet. Taşıyamıyorum. Evet, oldu. Burada bir şeyler olmalı. Kargoda gelmiş. Evet. Onu arazime yerleştirmeliyim.